Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Üretim ve Bakımı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Birkaç gündür video atamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bunun sebebini açıklayacağım bu videoda size. Umarım sizler de üzülmezsiniz. Çünkü ben gerçekten üzüldüm. Çünkü büyük bir emek vardı. Elimden gelen tüm şeyi yaptım. Ama çabalamam boş. Bunu anlatacağım sizlere. Arkadaşlar biliyorsunuz kuşlarım böyle hem de genel durum şeklinde çekelim. Bir odadaydı biliyorsunuz. Ben de İstanbul'da yaşamaktayım şu an. Bir odada durdukları için ve artık havalar da ısındığı için ses olmuş galiba. Yani şikayette bulunulmuş. Ciddi anlamda bu yüzden uyarı geldi. Ben de yapacağım bir şey olmadı. Hani zaten evde üretim yapmak biliyorsunuz kanunen doğru değil. Yani hobi amaçlı bir çift ya da bir takım beslesek hiçbir sorun teşkil etmeyecek. Ama üretim amaçlı bu şekilde sıkıntı oldu. Yani ben de birkaç gündür çabaladım ama şu an benim yapabileceğim tek şey yani bu daha fazla olayın büyümemesi için yani gerekli ulaşabileceğim yerlere ulaştım ama üretim için belgeler falan gerekiyor hayvan sayısına göre. Yani ben de şu an arkadaşlar üzülerek çekiyorum gerçekten. Hayvanlarımızı toplu bir şekilde yani büyük bir ihtimalle %90 bir abimize sahiplendireceğiz. Bu şekilde olmasını hiçbir zaman istemedim arkadaşlar. Biliyorsunuz elimden geldiği kadar kendi bilgilerimin doğrultusunda eksik veya fazla sizlere bilgilendirici videolar çekmek istedim. Ama buraya kadarmış diyelim arkadaşlar. Yani şu an bu gördüğünüz hayvanlar gerçekten burada ben çok iyi baktığımı düşünüyorum. Yani tabii ki eksikleri olabilir ama elimden geldiği kadar temizlik olsun, bakım olsun, beslenme olsun, rahatlıkları olsun çok güzel bir şekilde baktığımı düşünüyorum. Ve yavaştan da güzel güzel sonuçlar elde etmiştik. Bunları da göstereyim sizlere arkadaşlar son kere.
Birer maşallah sizlerden son kez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 4 tane yavrumuz var. Birisi çok küçük. Bu arada kanadı gözüküyor. Diğer 3 tanesi bu şekilde gri gibi atmaya başladı ama arkadaşlar kırmızı göz. Buradan tam gözükmüyor ama şu siyah, diğerleri yani fallow tarzında attı galiba. Böyle sizlere göstermek istiyorum. Hatta şu en küçük yavrumuzu alalım. Burada daha iyi gösterebilirim arkadaşlar. Bırak elim, bırak elim, bırak. Bu şekilde arkadaşlar. En küçük, aman düşürdük. Allah'tan solluğa düştü. Neyse, daha fazla rahatsızlık vermeyelim çünkü bu videoyu sizlere için geç bir saatte çekmek zorunda kaldım. Hayvanlar duyuyordu. Rahatsız ettik bir nevi. Böyle ortaya çekelim küçük yavrumuzu da. Evet. Böyle arkadaşlar. Buradaki yuvalığımızı gösterelim sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 6 yumurtamız var. 6'sı da dolu. Burada bir hareketlenme yok arkadaşlar. Yani yuvaya girmiş ama bir hareketlilik yok. Burada da arkadaşlar 3 yavrumuz vardı biliyorsunuz. Diğer ikisi ne yazık ki bir anda ölmüştü. Burada son bu yavru kaldı. Gördüğünüz gibi. Bunu da kendime ayıracağım. Bir 20 günlük oldu galiba. Tüylenmeler de gayet iyi. Büyük ihtimalle de erkek arkadaşlar. Bir kere daha bakayım isterseniz. Öyle. Yani son anda değişebiliyor ama siz böyle kuşlara bakın isterseniz. Yani şu an için erkek gözüküyor. Bunu kendime ayırmak istiyorum arkadaşlar. Yani güzel bir şekilde eğitim videosu gelebilir. Yani tam verim elde ediyorduk arkadaşlar. Bu şekilde mutlu olmaya başlamıştım. Çiftimizi de gösterelim.
Yani genelde yuvalar da dolmaya başladı ama bazen olmayınca olmuyormuş arkadaşlar. Ama pes ettim mi? Hayır. Elimden geleni yaptım ama bu kadar oldu. Burayı da gösterelim size. Burada ciddi anlamda bayağı bir... Hadi seni bir kere rahatsız ettim kızım son. Bir müsaade. Hadi müsaade et. Hadi. Hadi kızım. 4 tane yumurtamız oldu arkadaşlar. Bayağı bir tüy olmuş burada. Yumurtalar da dolmaya başladı arkadaşlar. Baktım bir tanesi veya iki tanesi dolmaya başlamış. Biliyorsunuz bu takımımız köşede yatıyor. Yani dişim albinom köşede yatıyor. Ortada yatmıyor. Bu şekilde. Buradan da bir yakın bir görüntü almak istiyorum. Yani gördüğünüz 5 takımdan şu an için 4 takımım yavru yumurta verdi. Buradaki de çok yakındı. Onu bekliyordum ama maalesef arkadaşlar olmadı. Burada ise 2 tane dişimiz var. Bildiğiniz gibi. Bunlar da artık yavru yumurta vermeye bayağı bir hazır. Kızgın bir şekilde. Yani durum bu şekilde. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Yani elimden geldiği kadarıyla bir şeyler çabaladım ama nafile olmadı arkadaşlar. Sizler de kusura bakmayın. Hani biliyorsunuz hobi amaçlı yapıyorum ki hani bu işi ne olursa olsun yapacağım. Hobi veya üretim benim bir yani hobi demeyelim de küçük bir üretim. E, ticari bir kaygım yok arkadaşlar. Hobi amaçlı yapmayı planlıyorum ama Allah inşallah kısa sürede nasip eder. Ben de bunu sizlerle birlikte tekrardan kanalımda devam ettiririm. Yani şu an kuşlarımı vermekten başka bir çarem yok. Yani bir kişiye görüştüm. Yani yarın bakalım. Buradan da toplu bir şekilde almak isteyen arkadaşlarımız varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Tüm malzemesiyle kafes, yuvalık, yumurta, yavru, yemlik, bütün her şeyle birlikte bu gördüğünüz kafesler, yemlikler, suluklar Bütün her şey bu şekilde tam takım halinde vereceğim. Yani uyguna da vereceğim arkadaşlar. Çünkü yavrulu ve yumurtalı kuşlar ki buradaki albino, lutino ve çek boyutunda değil, jumbo boyutunda arkadaşlar. İri kuşlar biliyorsunuz. Sadece burada küçük bir takımım var. Küçük bir dişim var bu. Onun dışındaki hepsi iri. Burada bir painted ve leylak rainbow var arkadaşlar. Burada parçalı takım. Burada da spangle e, takımım var. Burada bir sarı yüz jumbo ve parçalı. Bunun da boyutu çok iri değil ama bir çek var arkadaşlar. Bu şekilde uygun bir şekilde sahiplendireceğim. Ama sizlere arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yani kanalıma abone olup da bildirim zilini açan arkadaşlar varsa sizlerden ricam kanalımdan aboneliği sonlandırmayın. Çünkü hiç belli olmaz. Çok kısa süre içerisinde bir takım alabilirim. Yani bir takımdan kastım veya başka bir yerde bir alanda kuş alıp orada üretim veya hobi amaçlı tekrardan başlayabiliriz. Ama şu an gerçekten büyük sorunlarla karşılaştım ki hani bir insanın bir şeyi çok istediği zaman nafile yaptığı her şey nafile oluyor. Benim de galiba bu yaptığım çabalar boş. Yani hiçbir sonuç elde edemedim. Yani bu şekilde sizler de tahmin etmiyordunuz. Ben de bir şekilde video çekeceğimi tahmin etmiyordum. Sizlere demiştim. Yani videomu izleyen arkadaşlar, beni takip eden arkadaşlar varsa bilirler. Genel durum videosu çekmek istiyordum. Bu bile nasip olmadı. Şu an sizlere gösterdim durumu. Yani şu an ne söyleyeceğim onu da bilmiyorum. Kafam gerçekten allak bullak şu an. Yani sizlerden dediğim gibi arkadaşlar kanalıma aboneseniz abonelikten çıkmamanız. Ben elimden geldiğince kendime buradan ayırdığım bir yavruyu elle besleyeceğim. Onun için eğitim videoları gelecek. Ama sonrası için nasıl olur hiçbir fikrim yok. Başka bir yerde beslemek için görüşebilirim. Yani arkadaşlar olabilir. E, dediğim gibi yani siz kanalımda hala benim videolarımı görebilirsiniz belki. Eğitim videosu olur veya başka bir şekilde bir yere kuşlarımı ortak bir şekilde bakacak bir kişi bulursam o şekilde de olabilir. Ama siz bu videomu izlediğiniz zaman belki kuşlarımız sahiplenmiş de olabilir. Çünkü verilen süre bir hafta. Yani bir hafta içerisinde kuşların burada olmaması gerekiyor. Ben de Hızlı bir şekilde ne yapmam gerektiğini düşündüm. Bu şekilde de karar aldım. Kararım sizlere göre doğru veya yanlış olabilir ama başka bir seçenek yok arkadaşlar. Seçenek de olmadığı için maalesef ki bu şekilde olması gerekiyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Sizlerle 1000 aboneye ulaşamadık. Canlı yayınlarda söyledim. Kendimi gösterecektim. Artık güzel güzel şeyler yapacaktık. Ama olmadı. Sorun değil arkadaşlar. Gerçekten pes etmedim. Bunu bu şekilde düşünmeyin. Farklı bir içerikle gelebilirim. Çok farklı şeylerle kanalımda tekrardan bir araya geleceğiz. Buna inanıyorum. Kuş olur veya başka bir şey olur. Ama sizlerle gerçekten güzel bir dostluk, arkadaşlık edindim. Düzenli bir şekilde videomu izleyen arkadaşlar var. Yardımcı olabildiğim veya muhabbet içerisinde olduğumuz kişiler var. Bunlar da gerçekten kanalıma verdiği destekler için çok çok teşekkür ediyorum. Yani her zaman videomu bu şekilde sonlandırıyordum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyordum ama umarım bir sonraki video çok uzun sürmez veya farklı bir içerikle sizlere dönüş sağlarım. Benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Sizin fikirlerinizi önemsediğimi biliyorsunuz. Bunu da belirtebilirsiniz yorumlara. Bu durum için üzülen arkadaşlarımız olacak. Bunları şu an tahmin edebiliyorum. Yani son kez böyle gösterelim arkadaşlar kuşları. Umarım yeni sahibine hayırlı uğurlu olur. Güzel bir şekilde hayvanlara bakımını yapar. Kendileri de bizler kadar iyi veya bizler kadar güzel bir şekilde bakar. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Umarım kısa bir süre içerisinde sizlere farklı ya da bu şekilde eğitim videosu farklı bir şekilde bir araya gelmek dileğiyle. Söylediğim gibi yani şu an kafam gerçekten iyi değil. Umarım sizler de çok saygı duyarsınız. Çünkü hani kasten yapılmış bir şey değil. Bu hayvanları ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Verdiğim emeği biliyorsunuz ama olmadı. Olmadı arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.